Doğu Anadolu'nun sarp kayalıkları arasında zamanın sillesine direnen bir ilçe uzanır. Kığı. Urartulardan Osmanlı'ya kadar nice medeniyete ev sahipliği yapan bu topraklar, tarih kokan taşları, serin dağ rüzgarları ve suskun vadileriyle konuşur. Kığı Kalesi geçmişin gölgesinde kalıntılarla kalırken, tarihi Taş Mektep, Mürsel Paşa Anıtı ve Balaban Bey Camii yüzyıllardır huzurun sessiz tanıklarıdır. İlçeyi çevreleyen ormanlar, çam kokusunu yüreğe işler. Peri Vadisi ise masallardan çıkmış gibi akar zamanın içinden. Burada mevsimler sadece doğayı değil, insanın ruhunu da değiştirir. Kığı sadece bir coğrafya değil, bir hatıra, bir hikaye, bir yaşayan bellek. Ve bu bellek geçmişten bugüne sessizce fısıldar: "Ben buradayım, bin yıllardır olduğu gibi."